Kudret taksi istiyor. Saunaya gidiyor gene.
Şş, kardeş ya. Geçerken beni de akücüye atsana. Yedek aküyü bakıma vermiştim.
İki gündür kaçıncı sauna bu Kudret'in?
Garibanların paralarını böyle yiyorlar işte.
Yok Osman yok. Normal değil. Bir iş var bu saunada.
Sen kimsin?
Ben de yeni başladım durakta abi. Patron direkt size yolladı. Belki dedi Kudret abi daimi şoför ister. Git bir görün dedi.
İstemez.
Şoför niye değişti Osman?
Kızım duraktan geliyorlar. Sıra kimdeyse onu yolluyorlar işte.
Pansiyondan sonra çift şoför mü gidiyorlar? Kim bunlar ya? He?
Ya sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım Osman? Kaç gündür anamız ağladı burada. Gözümüzün önünde kaçırıyorlar mı Kudret'i?
Ne yapacağız?
Gel benimle. Gel.
Bir araba var peşimizde. Pansiyondan beri takipte.
Emin misin?
Abi biz korsan taksiciyiz. Polisten kaça kaça neler öğrendik ya. Bilsen şaşarsın.
Atlat o zaman.
Hallederiz abicim. Sen merak etme.
Fark ettiler bizi. Dedim o kadar yaklaşma diye.
Nereye fark edecekler Bahar ya? Bin tane arabayız trafikte.
Fark ettiler diyorum sana. Kaçırma sakın. Kes şunların önünü çabuk. Çabuk. Dur polis!
Tamam tamam tamam. tamam, tamam.
Osman Kudret sende.
Anlaşıldı.
Dur. Geç şöyle geç.
Tamam sakin ol tamam.
Suçumuz da komiserim.
Korsan taksicilik, kötü şoförlük. Ha bir de tipinizi beğenmedim. Yeter mi?
Bir yanlışlık var.
Ya Anlatalım.
Komiserim.
Ver şu ellerini ver. Sizsiniz yanlışlık lan. Bir çuval incirin içine...
Biz mi?
Konuşma be.
Ne oluyor burada?
Neden bu haliniz?
O salaklar mühim değil de asıl mühimi içeride.
Yandık.
Kudret mi o?
Tanıyor musunuz?
Siz nereden?
Ben Bahar Ayan. İzmir Emniyeti Kaçakçılık Komiser Yardımcısı. Osman da benim yardımcım. Siz?
Vatan Emniyet Rıza Müdür. Ben de Hüsnü Başkomiser.
Rıza Müdür, Rıza Baba mı?
Ha, ta kendisi.
Belki daha önce ortak operasyon falan yapmışsınızdır.
Başka bir yerden tanıyorum ama çıkaramadım.
Allah Allah.
Hakan! Şişt, şu kızı nereden tanıyorum?
Ha?
Arif Müdür'ün genç sevgilisi.
Ne? Aa, cidden mi? Doğru, o Arif Müdür'ün genç sevgilisi. Oha!
Ben sizi gidin de Kudret'i İzmir Emniyetine kaptırın diye mi yolladım çocuklar ha? Pardon kızım, seninle ilgisi yok bu durumun. Bu bizim iç meselemiz yani.
Önemli değil müdürüm, anlıyorum.
Bir de üstüne ters kelepçe ha?
Ya müdürüm, ben dedim söyleyelim diye ama.
Açığa çıkmayalım diye şey yaptım müdürüm yani.
Uzatmayın tamam. Yazdım bunları deftere.
Aha da kıyamet şimdi kopuyor.
Hah müdürüm.
Bahar?
Müdürüm?
Ne müdür be? Gel bakayım buraya.
Siz tanışıyorsunuz galiba ha?
Tanışmaz mıyız? Elime doğdu sayılır Bahar.
Yuh artık yuh.
Utandırma beni dayı.
Dayı mı? Pardon. Dayı mı dedi?
Dayı dedi.
Yeğenin mi yani?
Bir tanecik yeğenim. Hem de meslektaşım.
Heh, bak bu daha iyi oldu.
Anlamadan, dinlemeden, sorup sormadan adamın günahını aldık yani sizin yüzünüzden.
Baba vallahi bak vallahi bunun yüzünden ben bir şey demedim.
Evet evet baba onlar söyledi.
Sus, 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 sen sus, sus.
Nasıl?
Bilseydik diyorum. E, operasyonu birlikte yürütürdük yani. Hep beraber.
İyi olurdu aslında.
Ya.
Yani bizim operasyonda açığa çıkmazdı.
İşte. Ekibim adına Bahar'a el koyuyorum.
Mesut abinin yerine mi müdürüm?
Yok. Mesut'un yanına. Ne dersin Bahar?
Rıza Baba'nın ekibi için İzmir'den vazgeçer miyim? Hiç düşünmeden hem de. Bu ekibin bir parçası olmaktan onur duyarım.
<laughs> İşte oldu.
Keşke önce bana bir sorsaydınız da.
<laughs> Bahar kararını verdi. Hem sen ailesiysen biz de ailesiyiz. Şöyle kenara çekil. <laughs> Gel bakalım. <laughs> Bahar bak. Aile demem lafın gelişi değil. Bizde durum bu. Sen belki bugüne kadar mesafeli ekiplerle çalıştın. Belki tercihin o yöndedir. Ama o iş bize uymaz. Biz birbirine fena halde düşkün bir aileyiz. Bundan da vazgeçmeye niyetimiz yok. Yani bunu da söylemiş olayım da ha? Bir daha düşün istersen.
Benim de bu ekipten vazgeçmeye niyetim yok. Rıza Baba.
<laughs> Gel, gel. Hoş geldin bak.
Şimdi milli oldun işte. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Büyük sürpriz oldu.
Ben ekibe çay söylüyorum. Herkes çay içiyor mu?
İçeriz abi.
Evet evet.
Hoş geldin.
Artı bir ekliyoruz.
Teşekkürler.